Merhabalar, bugün markete gelmiştim, BM Store. Bizim BİM tarzı bir yer, ucuz fiyatları yani. Şöyle bir gezeyim, size de video çekeyim istedim. Çikolata reyonuna düştüm ilk girişte. <laughs> Burada çok önemli çikolata, şeker tüketimi hakikaten 7'den 70'e herkes tüketiyor. Yani öğün olarak bile şekerleme <laughs> yiyenler varmış. Ben de yeni öğrendim. Farklı markalar da var ama daha çok şu jelibon tarzı şeyleri yiyorlar, satılıyor. Onlar daha fazla raflarda yer alıyor. Fiyatlarını da sizin için çekmeye çalışıyorum. Böyle değişik oyunlarla falan hazırlanmış kutular var. Bunlar bizim eskiden para çikolatalarımız, onlardan. Türk lokumu da buldum burada. Bunlar da yılbaşı için hazırlanmış ışıklandırmalar. İstediğiniz yerde kullanabiliyorsunuz. Şunlar çok sevimli, kavanoz içi. Burası da banyo reyonu. Paspaslar, fiyatları da şeylerinde yazıyor, üst kısımlarında çekmeye çalışıyorum sizin için. Bunun dokusu çok değişik, yani ne kullanışlı mı bilmiyorum ama kadifemsi bir yapısı var. Şu renklere bayıldım. Siyah beyaz olanlara özellikle. Sarıyla kullanımı da güzel olur. Şu sepetlerden alacağım.
Bu yeşil herhalde bu sene çok moda. Ben de iki tane sandalye aldım bu yeşil renkten. Bu da aynı konseptin ürünleri, askı ve duş perdesi. Bunlar da çok küçük ama sevimli detaylar. Buradaki marketlerde yastık ve yani kırlent ve battaniyeye aşırı bir hani ağırlık veriliyor. Neredeyse bir reyon bu şekilde. Renk renk, desen desen, yani bayılıyorum hakikaten, bunlar çok güzel. Bir de mesela bu konsept her şeyde kullanılmış, aynı desenle birçok şey bulabiliyorsunuz takım oluşturmak isteyenler. Yani kırlentlerin fiyatları da hani aşağı yukarı işte 5 ile 10 pound arası değişiyor. İçinde hani yastığıyla beraber alıyorsunuz. Bakar mısınız? Bunlar da şey için, mandal falan koymak için. Ütü masaları yine kılıfları ayrı şekilde. Ne alaka, ip reyonu da var mesela. Burası da bebekler için. Buraları biraz hızlı geçiyorum. Bunlar da işte makyaj temizleme ürünleri falan. Bir ara ayrıca çekeceğim bu Simple'ın ürünlerini. Bugünlük bu kadar. Ben artık eve dönüyorum. Hoşça kalın.